Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Tahmin T V'den herkese merhaba, ben Joker. Sizler için üçüncü hafta Spor Toto videosunu hazırladım. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatmam olacak. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zillerini açarsanız bir sonraki içeriklerimizden faydalanabilirsiniz. üç bin abone olma hedefimiz var. Bu hedef doğrultusunda bize destek olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Geçen hafta biraz zor geçti. Yani hafta sonu beklentilerimizin altında kaldı. Fenerbahçe, Twente, işte Barcelona gitti geldi falan filan. Futbol anlamında çok bizim açımızdan iyi geçmedi diyebilirim. Beklediğimiz sonuçları almadık. Neyse, velhasıl kelam ilk karşılaşma Alanyaspor Göztepe. Şimdi Alanya Antalyaspor'la sıfır sıfır kaldı. Başakşehir'le öne geçmesine rağmen enteresan şekilde dört iki, zaten üçüncü golü orta sahadan yedikten sonra takım dağıldı, demoralize oldu ve dört iki maçı kaybetti. Hak eden kazandı diyelim. Futbolun içinde bunlar var. İlk hafta her şey zamanla yerine oturur diye düşünüyorum. Şimdi Göztepe'ye geldiğimiz zaman Göztepe'de Fenerbahçe'ye bir çelme çaktı. Son dakikada atılan golle iki ikiye getirdi. Zaten maçı arkadaşlarımızla izliyorduk. Gol olmadan önce dedim ki arkadaşlara, yani gol bekliyorum Göztepe'den, gol geliyorum diyor. Fenerbahçe panik yaptı. Panik yaptığı zaman da hata yaptığını pek çok maçta görmüştük ve dememden hemen sonra zaten topu ağlarda gördü Fenerbahçe. Şimdi Göztepe'ye gelirsek burada bir kayıp yaşayacağını düşünüyorum. Ben burada tek atıp Alanya kendi evinde galibiyetle tanışacağını düşünüyorum. Eyüp'le de bir bir daha önce berabere kalmışlardı. Şimdi Sivas Eyüp. Eyüp biliyorsunuz yeni çıktı. Daha yenilgi yüzü görmedi. Ama göreceğini düşünüyorum. Sivas'ta Trabzon'la berabere kalmıştı. Kayseri iki bir geçti deplasmanda. Kırmızı kart gördü Uğur. Geçen hafta Uğur'dan bahsettik. Nazar değdi. E, hak ettiği bir kartı gördü. Yani dikkat etmek lazım. Ölümüne girmemek lazım futbolculara. Rafa Silva'ya da biliyorsunuz Antalyasporlu futbolcu girmişti. Futbol dışında yani sakatlamaya girmek, adamın futbol hayatını bitirmeye yönelik hareketleri buradan kınıyorum. Şimdi maça gelirsek Yiğidolar'ın ben Eyüp'e şamarı vuracağını düşünüyorum.
Sivas deplasmanları her zaman zordur. Daha fazla diyecek bir şeyim de yok efendim. Şimdi üçüncü karşılaşma Bodrum Konya. Şimdi Konya'nın ben burada bir kere galibiyetine inanıyorum. Tek atıyorum. Bodrum bu ligde avaraj takımı olur. Çok nadiren de olsa sürprizler yapar. Kadro kalitesini düzeltmediği sürece benim ilk düşme adaylarımdan biri Bodrum. Burada tek atıyorum, Konya diyorum. Siz de kafanız yatarsa bu şekilde değerlendirirsiniz. Kasımpaşa Adana. Şimdi Paşa da sıkıntılı bir süreçten geçiyor. İstediği yani gol atıyor, yiyor, ediyor. Zaten geçen sene kaldığı yerden devam ediyor. Yani üstçüleri çok sevindirecek bir karşılaşma. Toto bazında ne yapabiliriz? Şimdi Konya'ya üç iki mağlup oldu enteresan şekilde. Yani kendi evinde ben galibiyet bekliyorum açıkçası. Burada tek atıyorum. Adanaspor'a zaten hiç güvenmiyorum. Beşinci karşılaşmamız Çaykur Rize. Şimdi Çaykur Rize Fenerbahçe. Şimdi Rize Fenerbahçe evinde zorlar mı? Zorlar ama ben gücünün yeteceğine çok inanmıyorum Rize'nin. Adana'yı yendiler. Evet. Ama bu kıstas değil. Fenerbahçe'de Göztepe karşısında bir hata yaptı. Burada yapacağını düşünmüyorum. Bunu fazla da uzatıp anlatacak çok yani tek taktik tuk tuk şeylere girecek halimiz yok. Zaten daha ligin üçüncü haftası biliyorsunuz Süper Lig'de beşinci altıncı hafta belki yedinci haftadan sonra kartlar dağıtılıyor. Ben bu fikirdeyim. Siz fikir ve düşüncenizi tabii yorumlar kısmında belirtirseniz orada bir futbol muhabbeti gerçekleştirebiliriz. Şimdi Antalyaspor biliyorsunuz Beşiktaş'ı zorladı. Hatay benim düşme ihtimali olan ikinci takımım. Takviyeler gelmediği sürece maddi manevi zordalar. Kimsenin onlara acıyacağını düşünmüyorum. Şimdi ilk saniyede gol attığı için Beşiktaş'a karşı Antalyaspor ufak kıpıldanma oldu ama işte süper yıldızlarınız olmadığı sürece nafile avlıyorlar. Kendi özgüveninin geleceğini düşünüyorum. Bu iki golün olumlu şekilde Antalyaspor'a yarayacağını düşünüyorum. Zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Tek atıyorum. Antalyaspor diyorum efendim. Şimdi Almanya'ya uzanıyoruz buradan. yedinci karşılaşmamız Dortmund-Freiburg. Burada kupa maçlarında mı, eleme maçlarında tabii güçsüz rakibine karşı farka gitti. Şimdi Nuri Hoca'ya da buradan başarılar diliyorum. Yani bir Türk hocanın burada olması gurur verici, onur verici. Beşiktaş'ta da pek çok kez anılmıştı ama beklenen son olmadı. Yuva'da görevi devraldı Tarcis'ten. Ben burada ilk maçında taraftarın etkisiyle kazanma olasılığının yüksek. Burada da tek atıyorum. Bütçemi buraya harcamak istemiyorum.
Şimdi Wolfsburg Bayern Münih. Bunda çok konuşacak bir şey yok. İlk hafta güzel bir hazırlık dönemi geçirdi. Çok önemli takviyeler gelmese de klası yeter diyorum. Wolfsburg zorluk çıkarabilir ilk hafta. Dem ki, ya bütçeniz varsa sıfır iki denemeyebilirsiniz ama ben burada bütçemi buraya da harcamayı, harcamayı düşünmüyorum en azından. Lyon Monaco, Lyon Monaco. Şimdi Monaco Monaco'ya geldi. Rennes karşısında üç tane iyi yapıştırdılar. Boyun ölçüsünü al. O kadar da transfer yaptı. Nokta atışı transferlerle rağmen hala oturmadı. Her ne hikmetse Lyon geçen seneyi bulacakmış. Şimdi Monaco'da yeni çıkan takıma bir sıfır yendi. Onlar da güzel takviye yaptı. Güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani yirmi dört Ağustos'ta saat altı müsaitseniz izlenecek karşılaşmalardan biri. Burada beraberlik çıkma olasılığı çok yüksek. Ama ben burada sıfır iki diyeceğim. <clears throat> Şimdi geldik Brighton Manchester United karşılaşması. Brighton şov yaptı. üç attı geçen hafta Everton'a karşı. Yani herkesin karşı gol beklediği, Everton'dan bir şeyler beklediği maçta biliyorsunuz Everton her zaman alt takımlar. Onlar da yapılanmaya gitti ve tam anlamıyla oturmadığından dolayı Brighton biraz daha geçen seneden bildiğimiz şeklinde yapıştırdı. Bu maç aslında berabere de bitmeyin olasılığı yüksek. Manchester United bir sıfır kazandı. Fulham tabi zorlu bir ekibe karşı. Ben bu maçın yakışının beraberlik olduğunu düşünüyorum. Burada sıfır atıyorum. Siz tabii ki de bütçeniz müsaitse güvendiğiniz bir tarafı seçebilirsiniz. Ha, ben ikinci kolonumda Brighton'ı alır mıyım? Alırım. Şimdi Aston Villa Arsenal. Aston Villa'da West Ham'a iki bir yenerek güzel başladı. Güzel de gidebilir miydi? Gidebilirdi. Tabii ki de Arsenal duvarına toslamasaydı. Arsenal evet iki sıfır geçti Wolverhampton karşısında. Beklenen futbolu veremedi ama ilk haftalar biliyorsunuz ilk elin günahı olmaz diye bir laf var. O şekilde olduğunu düşünüyorum. Bu maçı daha çok ciddiye alacaklarını düşünüyorum. Çünkü kendi kalitelerinde bir takımla karşılaşıyorlar. Ama ben Aston Villa'nın da kazanacağını düşünmüyorum. Böyle büyük maçları kötü oynadı çoğu zaman. O yüzden ben burada sıfır ikiye gideceğim. Siz de istediğiniz bahisi tabii ki de alabilirsiniz. Şimdi Sevilla Villarreal karşılaşmasına geldik mi? Geldik. Notlarımıza bakalım. Las Palmas karşısında iki iki kaldılar. Yani deplasmanda. İçeride Kendini bu güzel aslında takviyelerde oldu ama tam anlamıyla dediğimiz gibi yani ilk haftalarda her şey olabilir ama ben yine de güvenmiyorum Sevilla'ya. Burada Villarreal tarafındayım. Siz de kafanıza yatarsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi geldik Barcelona Athletic Bilbao karşılaş. Barça geriye düştü Valencia karşısında. Biliyorsunuz İspanya'nın köklü takımlar ama tabii eski halinden eser yok. Şimdi şarkısı tam onlara göre olduğunu düşünüyorum. Çok bir varlık gösteremediler golün haricinde. Barça'da da şöyle bir sorunlar var. İlkay gidecek mi, kalacak mı? İşte maaşı bilmem ne şu. Abicim Barcelona'sın bir şekilde hallet ya. Yılların Barcelona'sı, anladın mı? Şimdi maça dönersek tabii ki de burada Athletic Bilbao'ya güvenmeyeceğiz. Athletic Bilbao da son maçında berabere kaldı. Hazır görünmüyor. Ona yani kadro kalitesi ve hazırlanma anlamında Barça her zaman daha önde şu anda Athletic Bilbao'ya karşı. Ben burada tek atıyorum. Siz tabii ki de riskli buluyorsanız sıfırını da alabilir. Berabere kalma olasılığı var mı? Var. Futbolda pek şeyi gördük yani Real nasıl öne geçti karşılaşmayla berabere bitti yani. İspanya'da karışık bir lig. İlk haftalarda her şey olabiliyor. Dediğim gibi ben tek atacağım. Siz kafanıza göre değerlendir. Geldik Zurna'nın zırt dediği yere. Şimdi bültenin en taşşaklı, büllurlu yeri affedersiniz burası. Son iki maç harbiden Şampiyonlar Ligi. Atletico Madrid, Girona. Değerlendirmesi çok zor karşılaşmalardan biri. Kıran kırana geçmesini beklediğim mücadele. Öncelikle onu söyleyebilirim. Telefonum biraz kastı, kusura bakmayın. Şimdi Girona'da Real Betis. Hani kalibi kendi kalibresine yakın. Tabii ki de çok pek çok şey vaat ediyordu geçen sene. Bakalım yani bu sene kapalı kutu ne olacak, ne bitecek hep beraber göreceğiz. Şimdi ben bu maçın sıfır tutuyorum. Risk atıyorum. Risk yani. Zaten Spor Toto'nun da yüksek meblağlar kazanmak istiyorsan o sürprizi bulacaksın. iki üç tane sürpriz çıkacak. Sen o iki üç sürprizi bulacaksın ki kazanacaksın. Ben burada sıfır atıyorum. Siz tabii ki de çifte şans, çifte şans diyorum yani. İki taraftan birini mi seçersiniz yoksa garanti çift mi atarsınız, artık size kalmış. Neyse, son karşılaşmaya geldiğimizde Napoli Bono. Yani bunlar, bu maç da zor. Bu maç da zor.
Bonovo geçen seneki çıkışını devam ettirebilecek mi? Vay, Napoli de var ya şeyini değiştirmiş ama logoyu mogoyu değiştirmek de olmuyor abi. Verona'dan üç tane yedin yani. Gel de güven şimdi. Yani transfer dönemi daha bitmeden bence eksik şeylerini görüp ona göre ya artık zaten Inter hegemonyasından da nasıl kurtulur bilmiyorum. Yani zor. Diğer takım Milan'dı, Lazio, Mazio çöküşlerde yani. E, Bonovo da kendi sahasında Udinese ile bir bir kaldı. Şimdi bu karşılaşmayı da sıfır atmayalım da beraber beklemeyelim de ne yapalım? Bence iki takımın da birbirine gücünün yetmeyeceğini düşünüyorum. Napoli bu ağır mağlubiyeti unutturmak istiyorsa taraftarlarına karşı çok çalışmaları gerekiyor ama ben düşünmüyorum. O eşiği atlayacaklarını ikinci haftada Bonovo karşısında daha rahat bir takım olsaydı belki evet kazanma ihtimalleri, tek atma olasılığımız yüksekti ama Bonovo karşısında ben bu yemez abi diyorum. Şimdi benim kolonum niye bu kadar yüksek çıktı? dört yüz kırk dört. Ben bunu yorumlar kısmında tekrardan diğer telefonumdan şey yaptığım zaman dört, yani beş yüz kırk dörtten daha aşağı bir kolon olması gerektiğini düşünüyorum. Neyse ben onu yorumlar kısmında size ileteceğim. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki içeriklerimizden faydalanmak için tek yapmanız gereken şey kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız. Yani abonelikten para almıyoruz. Beğeniden de para. Beğenmediyseniz dislike'ı zaten basın. Onda hemfikiriz yani. Sıkıntı yok. No problem. Ama beğendiyseniz de beğenin. Kanalımıza abone olun. Güzel içeriklerimiz var. İddiaya dair her şey bu kanalda olacak ve olmaya da devam edecek. Geçen hafta çok beğenmediğim için çok fazla üstüne düşmedim. Görsel olarak falanlar filanlar. Ama siz destek yaptıkça bizim de şevkimiz gelecek. Daha çok abanacağız. Konuklar alacağız. O gelmek istemeyen konuklar kendini biliyor. Ama kulağından çekeceğiz. Videoyu yaptıracağız yani. Yapacağız bir şekilde. Güzel şeyler yapmak istiyoruz. Tek yapmanız gereken bize destek olmanız. Videonun on dört dakika oldu. on dört dakika gibi bir süreyi hayatınızdan çaldığım için özür dilerim. Umarım tabii ki de bu süre sizin için iyi, iyi bir video olduğunu, olmuştur diye düşünüyorum. Spor Toto zor iş. Daha yeni girdik yani bu mevcaya. Benim ikinci senem. Yani Bay Tahmin tabii on seneyi aşkındır süredir bu işin içinde. E, Toto'ya da alışmaya çalışıyoruz. Güzel ya işler yaptık. Ondan önceki hafta on iki falan bitti. Neyse onları toplu kısmında görürsünüz. O zaman ben kaçar. Bye bye amigos.